Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangisinde belirtilenler Türk Edebiyatı'nın dönemlere ayrılmasında etkili olmamıştır arkadaşlar? Dönemlere ayrılmasında. Şimdi arkadaşlar birinci bölümümüzde neden bahsediyor? Edebiyatı oluşturan ana malzeme olan, sürekli olarak kendini geliştiren ve canlı bir yapı olan dil değiştikçe Türk Edebiyatı da değişik nitelikler göstermiştir diyor. Evet arkadaşlar, bu çok önemli bizim için. Ee, özellikle sözlü edebiyat döneminde arı bir Türkçe, daha sonrasında Arapça Farsçanın hakim olduğu bir Türkçe ve ardından Batı etkisindeki Türk Edebiyatı'nda Milli Edebiyat dönemiyle özellikle bir sadeleşme zirveye varma durumu söz konusudur Cumhuriyet'le birlikte. Dolayısıyla etkilemiştir. İkinci bölümde kültürün bir ögesi olan edebiyat her zaman toplumun maddi manevi ögelerini etkilemiş, kültürdeki değişimlerde edebiyatımızda da kendini göstermiştir. Nedir? Batı etkisindeki Türk edebiyatında örneğin e, Tanzimat dönemi edebiyatı, Servet-i Fünun dönemi edebiyatı, Osmanlı'nın yönünü batıya çevirmesi, Batı kültürünü daha önemser hale gelmesi sonucunda özellikle aydın kesimin e, yeni bir edebiyat boyutuna geçildiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Üçüncü bölümde insanların manevi ihtiyaçlarını karşılayan din hangi isim ve form içerisinde olursa olsun şeklinde devam eden bölümde arkadaşlar en önemli kelimemiz din. Biliyorsunuz İslamiyet etkisindeki Türk Edebiyatı şeklinde, İslamiyet öncesindeki Türk Edebiyatı şeklinde ana başlıklarımız var. Çok önemli tekke tasavvuf edebiyatı var. Kısacası din çok önemli bir kavram olarak karşımıza çıkıyor edebiyatın dönemlere ayrılmasında. Dördüncü bölümde sanata bakış açısı, sanattan nasıl yararlanılacağı gibi konular sanat anlayışını belirlemiş. Sanat anlayışlarında oluşan bu farklılıklar da edebiyatımızda karşılık bulmuştur arkadaşlar diyor. Sanat için sanat, sanat toplum için e, algıları, halk edebiyatı, divan edebiyatı gibi algılar bu tip temeller üzerinedir arkadaşlar. Bu nedenle dördüncü maddenin de yine edebiyatın dönemlere ayrılmasında, özellikle Türk edebiyatının dönemlere ayrılmasında bir ölçüt olduğunu söyleyebiliriz. beş numaralı bölümde ise arkadaşlar insanların bilgi birikimindeki ve bu bilgiler çerçevesinde yapılan icatlardaki değişimler, bilim ve teknolojilerin kazandığı boyut, edebiyatı etkileyen faktörler arasında ifadesi kullanılmış. İcatlar, bilim ve teknolojideki gelişimler edebiyatın dönemlere ayrılmasında doğrudan etki sahibi değildir arkadaşlar. Bu nedenle cevabımız B olmalı. Yalnız beş ayrılmasında etkili olmamıştır dönemlere.
Soru kökümüze bakıyoruz arkadaşlar. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır diyor. Birlikte bakalım parçaya. bir. on birinci ve on ikinci yüzyıllarda geçiş döneminden sonra Anadolu'da ilk eserlerini on üçüncü yüzyılda vermeye başlayan bu edebiyat, yani divan edebiyatı, on dokuzuncu yüzyıla yani Tanzimat dönemi edebiyatına kadar devam etmiştir. iki. Konu, tema ve tür olarak çerçevesi önceden ortaya konmuş, öz ve biçim açısından belli kurallar etrafında oluşmuş bir edebiyattır. Doğru ifadeler arkadaşlar, birinci ve ikinci cümlede yer alan ifadeler. Üçüncü bölümde yalın anlatımdan çok süslü anlatım benimsenmiş denmiş. Doğru bir ifade, di-, e, dil ve anlatım açısından süslü bir anlatım olduğunu söyleyebiliriz divan edebiyatında. Ama devam ediyoruz cümleye. Sanatçılar çeşitli söz oyunlarına başvurarak yapıtı büyük bir incelikle oluşturmuş, anlatılmak istenen öz, anlatımdan daha önemli görülmüş, şekil güzelliği ikinci plana atılmıştır denmiş. Arkadaşlar üçüncü cümlenin şu boyutunda bir yanlışlık var. Çünkü tam tersi yönde bir ifade söylenmelidir. Yani şekil önemlidir divan edebiyatında. İçerik ikinci, hatta belki <laughs> üçüncü planda bir unsur olarak karşımıza çıkmaktadır. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şekil önemli, içerik ise yani konu ise ikinci plandadır demek mümkün. Bu nedenle buradaki ifade yanlıştır. Üçüncü cümlemizde yani cevabımız C olmalıdır. Devamında ise arkadaşlar dört. Duygu, düşünce ve hayallerin anlatılmasında mazmun adı verilen kalıplaşmış benzetmelere başvurulmuş, göz için kafiye anlayışı benimsenmiş, tam ve zengin kafiye kullanımına özen gösterilmiştir. Doğru ifadeler arkadaşlar. Özellikle bu göz için kafiyenin daha sonrasında da büyük tartışmalara neden olduğunu biliyorsunuz. Özellikle Tanzimat dönemi edebiyatında, Servet-i Fünun dönemi edebiyatında. beş. Divan adı verilen kitaplarda toplanan bu şiirlere özel bir isim verilmemiş, şiirlerde konu birliğine önem verilmemiştir. Kesinlikle iki bilgi aktarılmış, ikisi de doğrudur arkadaşlar. Bu nedenle cevabımız Ceyhan olmalı. Aşağıdakilerden hangisi Batı etkisindeki Türk Edebiyatı'na ait dönemlerden biri değildir diyor. Bakalım arkadaşlar. A. Tanzimat dönemi edebiyatı. Evet arkadaşlar, Tanzimat dönemi edebiyatı Batı etkisindeki edebiyatlardan birisidir. Bildiğiniz üzere bin sekiz yüz otuz dokuzda üç Kasım bin sekiz yüz otuz dokuzda Tanzimat Fermanı ilan edildi. bin sekiz yüz altmış yılında da Tanzimat dönemi edebiyatı başladı. Dolayısıyla Batı etkisindeki edebiyatın ilk adımıdır da diyebiliriz. B seçeneğinde halk edebiyatı yer alıyor. Bu kenarda dursun. Servet-i Fünun dönemi diyor C seçeneğinde. Tabii ki Tanzimat'tan sonra karşımıza Servet-i Fünun dönemi geçiyor, geliyor. Batı etkisindeki Türk edebiyatı dönemlerinden birisidir. Ardından Milli Edebiyat gelmiş D seçeneğinde. Evet, Milli Edebiyat da yine bildiğiniz üzere arkadaşlar Batı etkisindeki edebiyatlardan birisi.
Ve son olarak günümüzde de devamlılığını devam ettiren, devamlılığını koruyan Cumhuriyet dönemi edebiyatı gelmektedir. Halk edebiyatı ise arkadaşlar B seçeneğinde yer alan halk edebiyatı ise nedir? İslamiyet etkisindeki İslamiyet etkisindeki Türk edebiyatı. Bu şekilde onun iki alt başlığı vardı hatırlarsanız. Bir halk edebiyatı vardı. Bir de ne vardı? Divan edebiyatı vardı arkadaşlar. Bunları unutmayalım derim. Cevabımız B olmalı. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır denilmiş. Parçamıza bakalım arkadaşlar. Birinci cümlemizde şöyle diyor. Aşk, şarap, sevgili gibi konuların aruz ölçüsüyle gazel, kaside, mesnevi, müstezat, kıta, rubai, murabba, terkibi bent gibi nazım biçimleriyle ele alındığı divan edebiyatı, İslamiyet'in kabulünden sonra İslamiyet etkisinde gelişen Türk edebiyatına ait bir edebiyattır. Evet arkadaşlar, İslamiyet'in kabulüyle Arap ve Farslarla olan yakınlaşma sonucunda divan edebiyatının ithal edildiğini ve Türk edebiyatında da bir başlangıç oluşturduğunu, ilk zeminlerine atıldığını biliyoruz. Ve bu nazım biçimleri kullanılmıştır ve tabii ki aruz ölçüsüyle birlikte. Doğrudur. İkinci cümlemize baktığımızda nazım, nazımdan çok nesrin önem kazandığı bu edebiyatta Arapça ve Farsça sözcüklerin ağırlıkta olduğu bir dil kullanılmıştır. Arkadaşlar cümlemizin giriş bölümünde bilgi yanlışı vardır. Çünkü nazımdan çok nesir öne çıkmaz, önem kazanmaz. Burada daima divan edebiyatında nazım yani şiir ön plandadır. Ama burada tam aksi ifade edilmiş, bu nedenle bilgi yanlışı vardır. Cevap B olmalıdır. Diğer cümlelere baktığımızda mesneviler dışında konu bütünlüğüne pek önem verilmeyen bu edebiyatta şairler şi- şiirin her beytinde farklı bir konuyu ele almışlardır. Doğrudur. Mesnevilerin genellikle böyle bir özelliği vardır. Parça bütünlüğü mantığı. Daha sonra Tanzimat döneminde buna önem verilmeye başlanacak. Dördüncü cümlede söyleyiş güzelliğine ve ahenge büyük önem verilen divan edebiyatında bütün güzelliğinden çok parça güzelliği esas alınmıştır. Doğrudur. Az önce söylediğim şey zaten bunu destekliyor. Beşinci cümleye baktığımızda şiirler ele alınan konuya göre tevhid, naat, münacat, methiye, hicviye, mersiye, fahriye gibi farklı türlerde oluşturulmuştur denilmiş. Evet, bu türler e, konusuna göre divan edebiyatında karşımıza çıkan türlerdir. E, çeşitli anlamları, içerikleri zaten hepsinin vardır. Tevhid Allah'ın birliği, e, münacat Allah'a yalvarış, yakarış, methiye övgü, hicviye e, burada eleştiri, mersiye ölün, ölen kişinin ardından e, söylenen, oluşturulan kasideler, fahriye e, şairin kendisini övmesi e, sonucu oluşan şiir şeklinde e, yorumlanabilir arkadaşlar. Bu şekilde ifade edebiliriz. Naat'ı atladık. Naat'ta da e, Hazreti Muhammed'e özellikle e, din büyüklerine olan özellikle sevgi ifade edilmektedir.
Cevabımız B olmalıdır. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Bakalım beraber parçamıza arkadaşlar. Bir numaralı cümlede İslamiyet etkisinde oluşan Türk Edebiyatı'nın bir kolu olan halk edebiyatının en önemli alanlarından biri olan aşık edebiyatı yalın bir dille ve saz eşliğinde söylenen şiirlerden oluşmuştur. Bütün ifadeler doğru arkadaşlar. Geçiyorum. iki. Din dışı konularda oluşan bu edebiyatta şairler köylerde, göçebe obalarda, yeniçeri ocaklarında, kasaba ve şehirlerde usta çırak geleneği içerisinde yetişmiştir. Doğru ifade. üçte aşıklar, panayır, köy odası, kervansaray, kışla, kahvehane gibi halkın bir arada olduğu ortamlarda sazlar eşliğinde doğaçlama, yani içlerinden geldiği gibi şiirler söyler, halk hikayesi anlatırdı. Evet, kesinlikle bu halk hikayesi kısmının da altını çizmek istiyorum. Bunlar doğru ifadeler arkadaşlar. Halk hikayeciliği geleneği de aşıklar aracılığıyla yayılmıştır ve sevilmiştir. dört numaralı cümlede aşk, ayrılık, tabiat, ölüm gibi halkın yaşayışını yansıtan başlıca konular, halkın yaşayışını dikkat edelim yansıtan başlıca konular yalın bir dille ifade edilirdi. Doğru. beşte başlıca nazım biçimlerinin koşma, semai, varsığı, destan olduğu bu edebiyatta dörtlük nazım birimi kullanılmış ki doğru bu ifadeler. Çoğunlukla tam ve zengin kafiye ile dediği anda benden bir engel alıyor arkadaşlar. Neden? Çünkü doğaçlama olarak ortaya konduğu için halk şiiri, aşık edebiyatı içinden geldiği gibi o an söylediği için, yani yazılı olmadığı için, sözlü olduğu için aynı zamanda e, tam ve zengin kafiye yapmak oldukça zordu arkadaşlar. Bu nedenle yarım kafiye ve daha çok redif ile ilerleyen bir şiir anlayışıydı aşık edebiyatı. Bu nedenle beş numaralı cümlede bilgi yanlışı vardır arkadaşım. Cevap E. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar dikkat edin, burada bu eşleştirmelerde e, sonda yer alan bir üst başlık var e, ve altta onun e, yani ilk kısımda alt başlığı yer almakta. Bu açıdan bakacağız tamamen. Hani o e, klasik bizim dönemler haritamızla alakalı bir bilgi soruluyor. A. İkinci Yeniciler. İkinci Yeniciler bildiğiniz gibi arkadaşlar Cumhuriyet dönemi edebiyatına ait e, bir akımdır, bir anlayıştır, ekoldür. B seçeneğinde divan edebiyatı yer alıyor. Divan edebiyatı İslamiyet etkisindeki Türk edebiyatında yer alıyor. Evet, İslamiyet etkisi halk e, ve divan şeklinde ikiye ayrılıyordu zaten. C seçeneğinde aşık edebiyatı, halk edebiyatı. Evet, aş, e, halk edebiyatı kendi içinde ayrılıyordu biliyorsunuz. E, neydi? Aşık, Tekke ve ben e, kısaca kestirmeden yazıyorum. E, ve arkadaşlar e, neydi? Anonim. Anonim halk edebiyatı. D seçeneğinde bakıyoruz. Fecraati edebiyatı Cumhuriyet dönemi edebiyatı diyor. Fakat arkadaşlar bildiğiniz gibi Fecraati bağımsız bir edebiyat. Kendi başına müstakil bir edebiyat. Bu nedenle Cumhuriyet dönemi Türk edebiyatına bağlı değil. Bu nedenle cevabımız D olmalı. Bilgi yanlışı yapılmıştır. E seçeneğinde de anonim edebiyat demiş. Anonim edebiyatta da az önce de bahsettiğimiz gibi şu kısımda ne diyoruz? Halk edebiyatına bağlıdır. Bu nedenle cevabımız D. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Bakalım beraber arkadaşlar parçamıza. Bir de İslamiyet'in kabulünden sonra dikkat edelim, oluşmaya başlayan halk edebiyatının önemli bir dalı olan anonim halk edebiyatı bütünüyle sözlü gelenek içerisinde oluşmuş bir edebiyattır. Evet arkadaşlar, burada yer alan tüm ifadeler doğru. Anonim halk edebiyatı halk edebiyatının bir koludur. Halk edebiyatı İslamiyet etkisinde oluşmuştur ve anonim halk edebiyatı sözlüdür. iki. Günümüze kadar ulaşan bu ürünler ulusal bir nitelik taşımanın yanında önemli ölçüde yabancı edebiyatların da etkisiyle oluşturulmuştur. Arkadaşlar e, halk edebiyatı ürünü olduğunu söyledik. Halk edebiyatı ürünü olan bir e, kolun, bir alanın, bir alt başlığın e, yabancı etkisi ile oluşturulması mümkün müdür sizce? Tabii ki hayır. Arkadaşlar yabancı etki, e, yabancı etkisi yoktur. Tamamen yerli bir anlayış vardır. Yerli bir anlayış vardır. Buna dikkat edelim. Her anlamda, çünkü hece ölçüsü, sözcük seçimi, dille ilgili olan hassasiyetler, şiirle ilgili geleneksel yaklaşım tamamen yerli bir yaklaşımdır. Bu nedenle ikinci cümlede bilgi yanlışı yapılmıştır arkadaşlar. Bu nedenle cevabımız B olmalı. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Bakalım beraber parçamıza arkadaşlar. Bir de aşık edebiyatı, tekke edebiyatı ve anonim halk edebiyatı olmak üzere üç koldan gelişen halkın yaşam gerçeklerinden yola çıkılarak oluşturulmuş edebiyata halk edebiyatı adı verilir. Doğru bir tanımlama arkadaşlar. iki. Büyük ölçüde doğaçlama, yani içinden geldiği gibi o an hazırlık yapmadan oluşan bu edebiyatın kimi ürünleri yazıya aktarılabilmişken kimi ürünleri kaybolup gitmiştir. Doğru bir ifade arkadaşlar. Bildiğiniz gibi cönkler e, özellikle halk edebiyatında önemli bir kaynak. Bu da özellikle şehir aşıklarının e, şansı oluyor. Çünkü orada daha okuma yazma bilen bir kitle dinliyor. Ama köy aşıklarının, e, konar göçer aşıkların özellikle e, ne yazık ki birçok şiirinin yok olduğunu biliyoruz.
üç numaralı bölümde nazım birimi olarak çoğunlukla dörtlük, ölçü olarak da hece ölçüsü kullanılmış, genellikle yarım uyak ve rediften yararlanılmıştır. Doğru bir ifade arkadaşlar. dörtte şiirle müzik iç içe olmuş. Bildiğiniz gibi arkadaşlar saz çalıyorlar, bağlama çalıyorlar. Gerek aşık edebiyatında gerek tekke edebiyatında şiir müzik birlikteliği devam ettirilmiş. Halk şairleri şiirlerini saz eşliğinde söylemişlerdir. Doğru bir ifade. beşte modernleşmenin başlaması köy ve kasaba yaşamının azalmasıyla on dokuzuncu yüzyılda tamamen ortadan kalkmıştır. Arkadaşlar bu ifade doğru değil ki şu an günümüzde yani yirminci yüzyılda, yirmi birinci yüzyılda, sanki şu an yirminci yüzyıldaymış gibi oldu ama yirminci yüzyılda, yirmi birinci yüzyılda, yani ki sadece on dokuzuncu yüzyılda değil anlamında söylüyorum. Edebiyatımız, halk edebiyatımız devam etmiştir. Bununla ilgili önemli isimler hatta yetişmiştir diyebiliriz. Mesela Aşık Veysel, mesela işte Neşet Ertaş burada söylenebilir. Değil mi? Hatırlayalım bazı önemli isim, isimleri. Murat Çobanoğlu hatırlanabilir arkadaşlar. E, bu nedenle burada bilgi yanlışı vardır. Cevap Edirne olmalıdır. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Bir parça verilmiş, beş cümle var. Hadi bakalım bilgilerimiz hangisi e, yanlış? Bilgilerimizden hangisi yanlış? Bir de Türklerin Müslüman Arapların etkisiyle yığınlar halinde İslamiyet'i kabul etmelerinden sonra Türk toplum hayatında önemli değişmeler meydana geldi diyor. Evet, çok doğru bir ifade arkadaşlar. Dinin değişmesiyle beraber Arapların özellikle etkisiyle, Müslüman Arapların etkisiyle hayatımızda e, yaşam biçiminden sanata, zanaata kadar birçok şey değişti. İkide yeni bir din ile birlikte yeni bir kültür ve medeniyet çevresine dahil olunmuş oldu. Evet. Üçte İslam kültür alanı içinde aydın kesim oluşturan sanatçıların Arap ve Fars edebiyatlarından etkilenmeleriyle önceki dönemden gerek biçim gerekse içerik açısından farklı eserler ortaya çıktı. Evet, önceki dönem nedir arkadaşlar? Ee, İslamiyet e, öncesindeki dönem, İslamiyet öncesi Türk edebiyatı, sözlü edebiyat. Burada e, bildiğiniz gibi e, şamanizm odaklı özellikle e, bir takım eserler ortaya konuluyordu. E, daha doğrusu sözlü olarak ortaya konuluyordu. E, işte kopuz adı verilen müzik aleti tercih ediliyordu vesaire. Artık İslamiyet'le beraber ve divan edebiyatı ortaya konulmaya başlandı ve bambaşka bir edebiyat olduğunu da bunun söyleyebiliriz. Yani doğru bir bilgi verilmiş burada.
Dörtte on üçüncü yüzyıldan itibaren ilk örnekleri Anadolu'da görülecek olan ve divan edebiyatı adı verilen bir edebiyat dönemi oluşmaya başladı ifadesi kullanılmış arkadaşlar. Evet, on üçüncü yüzyılda Hoca Dehani ile birlikte özellikle divan edebiyatının başladığını söylemek mümkündür. beşte yeni bir edebiyata geçilince de İslamiyet öncesi edebiyatla bütün bağlar kesilmiş ve İslamiyet öncesi edebiyatın izleri silinmiş oldu. Şimdi bu ifade yanlış arkadaşlar. Özellikle İslamiyet öncesi edebiyatın izleri silinmiş oldu diyemeyiz. Çünkü biz onun başka bir e, biçim almış halini halk edebiyatında görmekteyiz. Özellikle. Nedir? Ee, özellikle e, bir takım maddeler söylersek eğer sözlü edebiyat olması, sözlü ürün ortaya konması, müzik eşliğinde ortaya konması e, ve doğaçlama bir şekilde ortaya konması açılarından çokça benziyor. Bu nedenle silindiğini söyleyemeyiz. Cevabımız beş yani E. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Bakalım beraber paragrafımıza, parçamıza. Bir de Türklerin İslamiyet'i kabulüyle birlikte yeni bir edebiyat oluşmuştur ki bu edebiyata İslam etkisinde gelişen Türk edebiyatı denmiştir. Doğru bir ifade arkadaşlar. İkide bu dönem edebiyatı on birinci yüzyılda oluşmaya başlamış, Tanzimat dönemi edebiyatı başlayana kadar devam etmiştir. Evet arkadaşlar, on birinci yüzyılda özellikle Karahanlılar döneminde bildiğiniz gibi geçiş dönemi eserleri verilmiştir arkadaşlar. İşte Kutadgu Bilig, Divan-ı Lügat-ı Türk gibi eserleri burada hatırlamanızı tavsiye ederim. Ardından e, tabii ki halk, e, İslamiyet etkisindeki Türk edebiyatı başlamıştır ve Tanzimat dönemi edebiyatı da e, başlamasıyla beraber bin sekiz yüz altmış yılında fiilen başlamasıyla beraber e, Batı etkisindeki Türk edebiyatına da geçiş gerçekleşmiştir. Yani doğru bir ifadedir. Üçte bu uzun dönemde bir yüksek zümre edebiyatı olan divan edebiyatı bir de geniş kitlelere hitap eden halk edebiyatı varlık göstermiştir. Doğru bir ifade. Bildiğiniz gibi arkadaşlar İslamiyet etkisindeki Türk edebiyatı halk ve divan olmak üzere, divan edebiyatı olmak üzere ikiye ayrılmaktadır arkadaşlar. Devam edelim. Dörtteyiz. Sadece divan edebiyatı şairlerinin oluşturduğu tasavvufi Türk edebiyatı ifadesi kullanılmış. Burada arkadaşlar bu ifade tamamen yanlıştır. Şimdi divan edebiyatı şairleri tamamen oluşturmuştur diyebilir miyiz tasavvufi Türk edebiyatını? Bildiğiniz gibi arkadaşlar tasavvufi Türk edebiyatı halk edebiyatının bir alt koludur. Halk edebiyatının bir alt kolu olarak tasavvufi Edebiyat karşımıza çıkıyor. Onun da sanatçıları tabii ki halk şairi aslında olarak tasavvuf şairi olmakla beraber halk edebiyatının bir üst başlık düşünüldüğünde halk edebiyatının e, şairi olarak karşımıza çıkmaktadır. Bunu asla unutmamalıyız. Burada bir sürü isim sayılabilir. Yunus Emre sayılabilir örneğin. Burada Mevlana sayılabilir. Burada kimler sayılmaz ki? Hacı Bektaşi, Bektaşi Veli sayılabilir. Burada Hacı Bayram-ı Veli sayılabilir arkadaşlar. Bunun gibi daha birçok isim tabii ki. İşte Abdal Musa'dan Kaygusuz Abdal'a kadar, Pir Sultan Abdal'dan Aziz Mahmud Hüdayi'ye kadar, Adem Dede'den e, Niyazi Mısri'ye kadar arkadaşlar bir sürü isim sayılabilir burada. Bu nedenle burada bir bilgi yanlışı yapıldığını söyleyebiliriz. Bu nedenle cevabımız D olmalı. Aşağıdakilerden hangisi Türk Edebiyatı'nın dönemlere ayrılmasında etkili olan ölçütlerden biri değildir? Dil anlayışı ve dil coğrafyası önemli bir ölçüttür. Özellikle biz sözlü edebiyat döneminde dil anlayışının oldukça arı, sade, yabancı dillerin etkisinden uzak olduğunu biliyoruz. Fakat daha sonrasında bu etki giderek değişiyor, farklılaşıyor. Bu nedenle bir ölçüt olarak kabul ediliyor. Kültür ve medeniyet farklılaşması da yine aynı şekilde. İslamiyet'in etkisi burada önemli. Batılı anlayış çerçevesinde gelişen edebiyat da bu açıdan önemli. Kısacası belirleyici bir unsur oluyor. Bilimsel ve teknolojik gelişmeler ise arkadaşlar Türk Edebiyatı'nın dönemlere ayrılmasında etkili bir ölçüt değildir. Bu nedenle cevabımız C olmalıdır. Dini hayat zaten başlı başına etkilidir. Sanat anlayışı çok çok etkilidir ki baktığımızda en basit itibariyle bile düşündüğümüzde halk edebiyatı, divan edebiyatı, sanat anlayışlarının birbirinden ne kadar uzak olduğunu e, fark edebiliyoruz. Dolayısıyla bu anlayışlar, sanat anlayışlarındaki farklılıklar dönemlerde etkili oluyor diyebiliriz. Cevabımız C olmalıdır.